Online ya da fiziksel mağaza fark etmeksizin markaların ticaret sektöründe artık en çok özen göstermeleri gereken konu kullanıcı deneyimi. Özellikle pandemiyle birlikte artan e-ticaret satışları ve e-ticaret pazarındaki büyümeyle kullanıcıya dijitalde de kullanıcı deneyimini geliştiren çözümler sunmak markalar için vazgeçilmez bir konu. SugAR Technology, yeni nesil teknolojilerle geleceği tasarlayan bir yazılım şirketi olarak üç D ve A R alanında geliştirdiği teknolojilerle markaların hem online hem de offline mağaza satışlarını artırabilecekleri bir kullanıcı deneyimini sunuyor. Markalar fizikselde sundukları ürünlerin üç D çizimle dijitalleştirilmiş birebir gerçek boyutlu ve gerçek renklerinde dijital ikizleriyle aslında fiziksel ürünlerini sanal bir dünyaya, yepyeni bir evrene taşıyor. Dolayısıyla aslında fiziksel ürünler dijital veriye dönüşüyor. Markalar ürünlerinin dijital veri bankalarına bu şekilde erişebiliyor. Özellikle mobilya ve mimari sektörlerinde kullanılan Evinde Gör uygulaması, SugAR Teknoloji'nin geliştirdiği üç D A R çözümleri arasında popülerleşen bir uygulama. SugAR Teknoloji'nin geliştirdiği üç D A R çözümlerini kullanan markaların web sitelerinde yer alan Evinde Gör butonuyla kullanıcı beğendiği ürünü tek tıkla cihazında açılan kamera aracılığıyla yaşam alanında görmeye başlıyor ve gerçek boyutlarıyla ürünü sağa sola çekerek, döndürerek, rengini değiştirerek, belki dokusunu değiştirerek evinde, yaşam alanında gerçek boyutlarıyla, gerçek renkleriyle deneyimleyebiliyor. Bu, markanın kullanıcı deneyimini eşsiz kılan bir durum. Böylece özellikle mobilya ve dekorasyon sektöründe son kullanıcının satın alma kararını geciktiren, acaba bu ürün evime uyar mı, evimdeki eşyalarla yan yana iyi durabilir mi, ürünün boyutlarıyla evimdeki alan birbirini tutar mı gibi çok temel sorulara cevap bulunmuş oluyor ve kullanıcının satın alma kararı hızlanıyor. E-ticaret uygulamalarında SugAR Teknoloji'nin geliştirdiği üç D A R çözümlerini kullanan, Evinde Gör uygulamasını kullanan markalarımızın istatistiklerine baktığımızda kullanıcıların web sitesinde geçirdiği sürecin uzadığını, satın alma kararının gözle görülür şekilde hızlandığını gözlemliyoruz. E-ticaret uygulamalarında SugAR Teknoloji'nin çözümlerini kullanan markalarımızın satışa dönüş oranlarında yüzde yirmi beşe varan artışları çok hızlı bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Aynı zamanda web sitesi üzerinde neredeyse keyifli bir oyun oynama deneyimi sunarak müşterileriyle kurdukları bağı da güçlendiriyorlar. Evinde Gör uygulamasının yanı sıra SugAR Technology üç D A R alanında geliştirdiği teknolojilerle sunduğu çözümler sayesinde aslında markalara bir kez bu uygulamayı kullandıklarında sürdürülebilir şekilde kullanabilecekleri bir dijital ürün kütüphanesi hazırlamış oluyor. Markalar SugAR Teknoloji ile çalıştıklarında elde ettikleri bu dijital ürün veri kütüphanesini istedikleri e-ticaret platformuyla çalışırken herhangi bir yazılım yatırımı yapmaksızın kullanabiliyor. Böylece dijitalleşme süreçlerini bir adım ileriye götürebiliyor. SugAR Teknoloji'de biz geleceğin dünyasını bugünden hayal ediyor ve markalarımızla birlikte geleceği tasarlıyoruz.